Windows makineden hashdump ile elde ettiğimiz parolaları nasıl kırabiliriz? Bugün ne kıracağız, bugün ne yiyeceğiz diyen bir adam vardı ya, ona benzettim şu an kendimi. Hashcat ile -m bin vererek binin karşılığı help sayfasından da kontrol edebilirsiniz. NTLM olması lazım. -a -a 0 diyorum. Hash'imin bulunduğu lokasyonu seçiyorum ve daha sonrasında da user share wordlist track. Hangi wordlist'te kırmak istiyorsam onu seçiyorum. Enter'a basıyorum. Kırar mı kırmaz mı? Hiçbir fikrim yok. Çünkü eğitim makinesinden aldığım hash'ler. O yüzden çok da bir umudum yok. Hani kıramazsa da yapacak bir şey yok artık. Hani ilerleyen hayatınızda bu syntax'i kullanarak kendiniz de bunu kırmaya çalışabilirsiniz. Ama şaka bir yana kırdı. Bayağı da güzel yani. Windows makinelerden admin olduktan sonra hashdump ile aldığımız hash'leri bu şekilde kolaylıkla kırabiliyoruz. Aynı şekilde bu uygulamayı John ile de yapabiliriz. John tire tire format NT diyeceğiz. Çünkü NTLM hash'lerini kırıyoruz. Formatımız neydi? Hangi dosyayı kıracağız? Hashdump'ı kıracağız. Tire tire wordlist user share wordlist track. Hangi wordlist'i kullanıyorsak pıtır pıtır kırıyor. Administratörü de bu şekilde kırmızı harflerle gösteriyor. Tabii ki John Hashcat kadar hızlı çalışmıyor normal şartlarda. John biraz daha yavaş kalıyor çünkü Hashcat bizim GPU'muzu kullanabilen bir uygulama. Bu yüzden Hashcat kullanırken çok fazla üzerine düşmemeye özen gösterin. Gerçekten donanımınıza hasar verebilecek türde bir uygulama. Bu yüzden ana makinenizde kesinlikle çalıştırmayın. Bütün GPU'nuzu mesela atıyorum RTX'iniz vardır. Nvidia RTX işte bilmem kaç 4090 cart curt. Sisteminize hani onu kırarken direkt ekran kartınızı da kullanacağı için en verimli haliyle olabilmesi için sıkıntıya düşebilirsiniz. Ben böyle friendly reminder, böyle ufak bir öneriyi yapayım. Siz yine gönlünüz nerede isterse orada kullanın. Ama Hashcat'in öyle bir özelliği de var. Yani daha hızlı kırmak istiyorsanız, güçlü bir ekran kartınız varsa milletin 1 saatte 5 saatte kırdığı şeyi siz 10 saniyede kırabilirsiniz.
Windows hash'lerini kırmak aslında bu kadar basit. Hemen Linux'ta bu işlem nasıl olacak? Neden? Çünkü bir passwd dosyamız var, bir de shadow dosyamız var. Unshadow dediğimiz bir uygulama var. Hatta ben bu kır 2 belki de daha öncesinde size göstermiş bile olabilirim ya, bilmiyorum. Hatırlamıyorum. Öncelikle passwd'yi daha sonrasında shadow'u verip buraya ne diyelim? Linux hash'leri nokta hash diyelim. Yani ne diye kaydettiğimizin hiçbir önemi yok. İstersen Mahmut diye kaydet. Gel Mahmut yazalım. İstersek Mahmut diyelim. Hiç fark etmez. Daha sonrasında John Mahmut tire tire wordlist user share wordlist rockyou. Bu sefer de John Mahmut tire tire show diyelim. Parolalarımızı kırmamış. Kırmama sebebi de muhtemelen burada hash türünü belirtmemiş olmamız. Hemen buraya tire tire format md5 crypt diyelim. Dosyamızı verelim. Ve makine üzerinde sadece benim şifremi kırdı. Çok yüreğim üzüldü şu an bu duruma. Çünkü sanırım makine üzerinde en kolay şifre benim şifremmiş. Hatta mesela şu an tekrar tekrar kırması için deniyorum. Ama ben bunu zaten kırdım. Bir daha çalışmam. Bana ne diyor. Bunun yanına tire tire show dersek bu formatı falan böyle silip tire tire show dersek daha öncesinde kırılan hash'leri bizim karşımıza getirecek. Her zaman her hash'i kıramayabiliyor. O yüzden çok da güvenilir bir yol değil. Ama bundan başka yapabileceğimiz çok da bir şey yok. Çünkü mesela get Mahmut diyelim. Mahmut'un içerisinde Abuzer Kömürcü'nün şifresi var ama kıramamış. Root'un şifresi var ama kıramamış. Sadece benim şifrem varmış, bir de gitmiş onu kırmış yani utanmadan. Her neyse, çok da sorun değil. Unshadow ile de Linux sistemlerin elde ettiğimiz passwd ve shadow dosyalarını bu şekilde rahatlıkla elde edebiliyoruz.